Efendim sizlerin de bildiği üzere İstanbul yoğun karlı günlerin etkisi altında kalmıştı. Tam bu karın yaşandığı dönemde aslında iki tartışma gündeme oturdu. Bunlardan birisi malum trafik felç oldu. İstanbul kara hazırlıklı mıydı? Tam da bu tartışmalar varken ikinci bir tartışma gündeme geldi. Bu da Ekrem İmamoğlu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Balıkçı'ya gidişi. Bu olay hem siyaseti hem de vatandaşı ikiye böldü diyebiliriz. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Balıkçı'ya gidişine dair Mobese görüntülerinin paylaşılmasına tepki gösterdi. Demokrasilerde kabul edilemez dedi. Tabii detayları da var. Birlikte bakalım. Efendim Bir Gün Gazetesi'ne konuşan Kılıçdaroğlu otoriter yönetimler toplumu baskılamak için yasa dışı yollarla delil üretmek, gayri resmi bilgilerle baskı kurmak isterler dedi. Telefonlarının dinlendiği iddiasını tekrarlayan CHP lideri tartışmalara konu olan demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçer sözlerine açıklık getirdi. Rize ya da diğer illere de gitsem demokrasi vurgusu yapardım. Bölgede geçmişte büyük acılar yaşandı. Terörün insanlık suçu olduğunu da biliyoruz. Ama terörle mücadele de ediyoruz derken demokrasi askıya alınıyor ifadesini kullandı. Millet İttifakı'nın isminin değiştirilmesine yönelik tartışmalara da değindi CHP lideri bu arada. İttifakı oluşturan partilerin tamamı karar verir. Benim düşüncem şudur demem doğru olmaz dedi.